Bu da on iki Şubat İstanbul'dan sonra on on beş gündür ve kardan sonra, soğuklardan sonra bugün bir ufak bir sıcak şeylik yaptı hava. Bu da iki çerçeveye sıkıştırdığımız en zayıf koloni. Videoları var bunun. Buraya dalağa koymuştum başka bir şeyden. Poşet şey yapmasın diye, düşmesin diye. Evet. Bu arının durumu. Evet, bu da kovanın aralığında en zayıf kovanlardan bir tanesi. Bunun gibi iki tane daha var böyle. İki çerçeve kadar. Evet, şuraya kadar arı gözüküyor. Kurcalamayacağım bunu. Hava soğuk zaten. Evet, yaşıyor.